Yiğit. İyi misin? İyiyim. Niye bana bakmıyorsun? Bunu görmemek için. Neyi? Dağladığını. Dağladığını. İyiyim ben. Sen de iyi <laughs> olacaksın. Özgür'e bir şey söylemedin değil mi? Söylemedim. Tamam. Nerede şimdi? Konuşmayı bıraktım. İyiydi. Sana çok ceza verirler mi? <laughs> Vermezler. Rahat ol sen. Prosedür gereği. <laughs> tamam. Ben sana içlik getirecektim ama nereye tıktım bulamıyorum. Bilmiyorum. tamam, sen merak etme. İyiyim ben. Çok tutarlar mısın burada? Çok tutmazlar. İki gün sadece sonra formaliteden bir mahkeme. Sonra yanınızdayım. Bana yalan söylemiyorsun değil <laughs> mi? yani korkmayayım, üzülmeyeyim diye değil değil mi? Hayır. Zaten öyle bir şeyden korkacak olsam, bilirsin, ben hıçkırıp tutar. <gülüyor> evet. <gülüyor> ne? Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Hadi gidelim. Hadi ne olur, üzme beni. İki güne çıkacağım, sana söz veriyorum. Tamam mı? Tamam. Evimizi de, Özgür de sana emanet. Tamam. 안돼. 아아하 ты! 다.